Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün efsane haberlerle birlikteyiz ve Call of Duty Modern Warfare üçün artık resmi olarak Activision tarafından bir fragmanı yayınlandı bize. Ve hep beraber arkadaşlar fragmanı inceleyeceğiz. Ee, tabii ki çok önemli detaylar var fragmanda. Ve onun dışında tabii sızdırılan bazı bir takım fotoğraflar var yapım aşamasında olan Call of Duty Modern Warfare üçün ve oyunda hangi modlar ve hangi silahlar, zombi modu olacak mı, çıkış tarihi, hepsini arkadaşlar sizlerle e, birlikte konuşacağız. Çok he- e, heyecanlı günler bugünler bizim için. Ve tabii ki arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmayı ve, ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hep birlikte şimdi arkadaşlar fragmanı e, inceleyeceğiz. Evet. O Modern Warfare ikinin sonundaki çalan telefonun sesini duyuyoruz şu anda. Evet.
To cut the heads off snakes.
Ee, sonda arkadaşlar bildiğiniz gibi e, işte Kate Laswell olsun, tüm işte yüz kırk bir ekibi olsun falan ve Captain Price orada konuşuyordu ve kadeh kaldırıyordu. Kate Laswell ile işte yılanın başını kesmeye diye burada onu diyor. Burada bir yılan şeyi giriyor. O yılan da Makarov tabii ki arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
To cut the heads off snakes. He's not new.
O yeni değil diyordu. Evet.
He's not new. He's not new.
Evet, burada Captain Price'ı görüyoruz.
Never bury your enemies alive.
Ee, asla e, şey düşmanlarını diri hani gömme diyor, canlı gömme diyor. İşte burada yani hani geri gelirler, senden intikamını alırlar falan filan tarzı, başına bela olur tarzı bir söylem aslında. Ve burada tabii ki e, burada arkadaşlar Makarov'u görüyoruz. Bunu tabii ki Alejandro'ya da benzetenler olmuş ama ne alaka şimdi Alejandro? Yani burada biz to cut e, to, to cut a head of snakes diyor işte, yani yılanın başını kesmek falan filan derken hani Alejandro ile ne alakası var? Hani zaten bunun ki bence de öyle alakası yok. Bu tamamen arkadaşlar Makarov'un yeni yüzü. Tabii ki hani reboot'taki yeni yüzü bu. Acaba hangi aktörü buldular, ona bakacağız. Evet. Ve burada tabii ki Call of Duty Modern Warfare üçün şeyini e, görüyoruz. Black Ops e, üçteki Roma rakamı tarzında bir e, üç olmuş. Ben daha farklı bir dizayn beklerdim açıkçası. Dizaynı pek hoşuma gitmedi. Evet ve Kasım on arkadaşlar çıkış ta- tarihi. Ve hepsinden bahsedeceğiz. Beta tarihleri falan filan. Ve şimdi arkadaşlar gelin daha öncesinden, birkaç gün öncesine hemen gidiyoruz. Ve bir yayıncı vardı arkadaşlar, Swag diye FaZe'den. Ve ona bir şey gönderiyorlar arkadaşlar. Bir tane tabii ki bir terlik gönderiyorlar. İngilizce'de terlik arkadaşlar slides olarak geçiyor. Slides olarak da, da deniyor.
Ve bir tabii ki can gönderiyorlar arkadaşlar. Can'i burada konserve olarak çeviriyoruz. Evet ve bir de tabii ki telefon benzeri içinden batarya çıkan bir şey gönderiyorlar. Ve buradan anladığımız şey ise arkadaşlar slides can cell, cell phone orada arkadaşlar cep telefonu demek. Yani burada üçünü arkadaşlar birleştirdiğimizde slide cancel e, oluyor. Yani arkadaşlar Modern Warfare üçte artık e, slide cancelling var. Bunun haberini buradan verelim. Bu çok önemli bir haber tabii ki bizim için. E, Modern Warfare ikide time to kill'i çok e, azaltan bir şeydi e, bu arkadaşlar. Artık slide cancelling olmasıyla birlikte e, hem daha hızlı hareket edebileceğiz hem daha hızlı düşmanları öldürebileceğiz. Çok büyük bir e, hareket anlamında bize çok büyük bir olanak sağlayacak arkadaşlar. Ve diğer bir haberimiz ise arkadaşlar Modern Warfare iki iki bin dokuz multiplayer haritalarını e, içereceği söyleniliyor. Dedikodular arasında arkadaşlar bu, bu şu anda geçiyor ve tabii ki Reload Cancel'ın da geri döneceği söyleniyor. Bu da çok önemli bir şey. Yani biz mermi değiştirirken onu da iptal etmeyi getireceklerini söylüyorlar. Onu iptal edebilirsek hani malum yani diyelim ki ben bilmeyenler için mesela elli mermimiz var bir silahta. Hani sıktık sıktık tam on mermi kaldı ama hani reload yapacaksınız falan filan. Onu iptal ettiğinizi düşünün. Tam adam önünüze çıktı ya da adamın canı az, onu on mermiyle gene alırsınız. Yani hani bu tip pozisyonlarda çok önemli aslında. Hani reload cancel da aslında çok önemli bir şey. E, bunun da olması çok güzel olacak tabii ki. Ve arkadaşlar slide cancel'dan bahsetmiştik ve Ninja e, tabii ki perk olarak e, arkadaşlar hani gelecek ve perklerin e, adı da Gear olarak geçecek. E, Ninja perk'ünü hatırladığınız tabii ki e, Ninja perk'ü de arkadaşlar çok sessiz bir şekilde hareket etmemizi sağlıyor. Adım seslerimiz duyulmuyor. Bir nevi hani Dead Silence'la e, eşdeğer tutabiliriz. Ninja perk'ü çok önemli bir perk. Ve arkadaşlar War modu dönecek. E, tabii ki savaş modu diye bir mod vardı arkadaşlar. Bu mod hatırlayanlar bilir. Sledgehammer Games'e ilk ben tanıtıldığını ha- e, hatırlıyorum. Yani Sledgehammer Games'in e, yaptığı e, Call of Duty e, World War iki oyununda bunu gördük diye ben hatırlıyorum arkadaşlar. Onun da tabii ki videosunu koyacağım. E, çok güzel bir moda benziyor cidden. E, böyle belirli yerleri ele geçirebildiğimiz takım takım e, birinin saldırabildiği, birinin de savunduğu ve tankı bir tank arkadaşlar ona e, eskortluk yapıp hep birlikte o tankı e, ilerletebildiğimiz bir mod. Bir nevi bana Overwatch andırmadı değil. E, Overwatch'taki payload mantığıyla e, çok aynı bir mod ve çok güzel bir mod olacağı da arkadaşlar benziyor.
Ve, ve tabii ki Black Ops dörtte de böyle bir mod vardı. Onu da, da hatırlayalım. Ama World War ikide daha iyi, iyi bir hale getirildi e, Sledgehammer Games tarafından. Ve sızdırılan fotoğraflara geçtiğimizde ise arkadaşlar böyle bir yapım aşamasında görüyoruz Call of Duty Modern Warfare üçün e, cidden yani silah hani yapısı Modern Warfare iki, hani Warzone iki dediğim, çoğu kişi Modern Warfare ikinin hikayesini oynayacak. Belki parası olmayıp alamayanlar da olabilir. Onu, onun hani bir, yani bilmiyor olabilirsiniz. E, bence arkadaşlar yani bayağı bir benziyor. Ben hani yenilik açısından pek bir şey göremedim ama hani mekanik açısından ona arkadaşlar bakacağız. Ve bir diğer e, sızdırılmış fotoğrafımız ise arkadaşlar Makarov'dan geldi. E, tabii ki arkadaşlar burada bunu hani görüyoruz ama burada bakın şurada bir X P kazanıldı falan filan diyor. E, Yani bu de, bu demek oluyor ki Warzone'da bu karakter şu anda kullanılmış ve Warzone'da bir belki execution hareketi falan herhalde yaparken çekilmiş bir fotoğraf bence. Çünkü bayağı öyle duruyor. Yani hani bir, bir hikayeden alıntı gibi değil. Zaten etraf hani yapım aşamasında olduğunu gösteriyor da. Bunun işte Makarov olma ihtimali belli. Yüzü yok arkadaşlar. Bir maske gibi ya da orası daha tamamlanmamış. Ama böyle arkadan baktığımızda bayağı hakikaten bir Makarov havası veriyor. Ve bu da demek oluyor ki hem hikayede olacak hem de hikayede olacağı hani zaten kesin. Ee, hani Warzone ikiye bir operatör olarak gelme ihtimali değil, bayağı bir yüksek hatta <laughs> direkt operatör olarak gelecek ihtimal değil, direkt gelecek gibi yani hani bence. Ee, Bir diğer sızdırılan şeyimiz de arkadaşlar silahlar olacak. Ee, tabii ki M V üçte olacak arkadaşlar silahlardan A- AK beş yüz elli altı, K O G elli sekiz, e, Anvil e, sekiz, M C, W M T, Z beş yüz elli altı, e, Holger e, M T Z yedi yüz altmış iki, B sekiz ve Side e, Winder olacak arkadaşlar. Burada da baktığımız gibi e, e, tabii ki bayağı arkadaşlar güzel e, görünen silahlar bunlar. E, diğer tabii ki arkadaşlar hemen sniperlarımıza geliyoruz ve marksman rifle'lar da bunun içine dahil galiba. A, J P on, e, e, M R elli, e, K V S Terminus ve K V B yetmiş üç olacak ilginç silahlar. Ve en azından arkadaşlar hani yeni silahlar olacak. E, ma-, Warzone ikideki olanlara göre ki beklediğimizde bizim oyunda aynı şeyler oynamak hem insanı hem de çoğu oyuncu arkadaşlar sıkar. Her zaman yeni bir şey görmek isteriz. Ve S M G'lere geldiğimizde L A H dokuz M P beş olacak. E, S R dokuz, Striker kırk beş, U M P kırk beş yani. Ve arkadaşlar V S P dokuz, e, Uzi olacak. İşte bunlar yeni değil arkadaşlar maalesef. Hani Lachmann'ı falan biraz de- değiştirmişler. Uzi'yi zaten değiştirmişler.
U M P kırk beşte biraz bir yenilik yapmışlar falan. Hani gene benzer aslında hani baktığınızda. Ondan burada biraz hayal kırıklığına ben uğradım açıkçası. E, ve son olarak arkadaşlar tabii ki Warzone ikide, e, oyunun bir etkinlikle tanıtılması bekleniliyor. Daha açık net bir gameplay trailer'ı da, da çıkabilir. E, hikaye fragmanı da, da çıkabilir. Dünya hani premieri bir hani fragmanı da çıkabilir arkadaşlar. Bu eventin olacağı. Ve bu eventte de tabii ki büyük ihtimalle Warzone üç için, e, pardon arkadaşlar, Warzone ikide hani Modern Warfare üçte hani bulunabilecek, e, ekipmanları ve hani silahlar olsun, bazı şeyler olsun, hani bunlara sahip olabileceğimiz bir etkinlik de olabilir. E, ona arka-, arkadaşlar dikkatli bir şekilde de bakacağız ve bekleyeceğiz. Büyük ihtimalle, e, bundan bu videoyu çektiğimden ben arkadaşlar bir hafta ya da iki hafta sonra böyle on sekiz Ağustos gibi falan arkadaşlar bu etkinlik Warzone ikide olacak. Ve hep birlikte heyecanla arkadaşlar izleyeceğiz, bakacağız acaba nasılmış. Hakikaten çok, e, hani meraklıyız biz de. E, on Kasım olarak belirlendi. İ-, iki Kasım gibi ya da daha öncesinde arkadaşlar bazı, e, tabii ki beta tarihleri sızdırıldı ama tam olarak arkadaşlar bunlar doğru değil. E, ondan şu anda arkadaşlar resmi olarak açıklanmış, e, tarih, hani kesin çıkış tarihi on Kasım ama hani betası olsun, işte şey olsun, kapalı beta falan onlar belli değil. Ama büyük ihtimalle arkadaşlar tahminen, e, Kasım öncesinde arkadaşlar, e, Ekim ayları gibi, Ekim'in ortası gibi önce PlayStation'a, e, böyle birkaç günlüğüne, e, onlara özel bir beta tarihi gelebilir. Ondan sonra arkadaşlar Xbox ve P C'ye de, e, en son geleceğine inanıyoruz. Her zaman öyle oldu çünkü. Yani Kasım'ın sonuna doğru falan P C'ye de bir hani kapalı beta ya da açık beta gibi bir, e, tarih ve herkesin oynayabileceği. Önce, e, ön sipariş edenler için bir, bir kapalı beta olur. Ondan sonra he-, herkes için iki gün ya da üç gün bir açık beta tarihi ar-, e, bundan sonra arkadaşlar belirlenir. Çok az bir, bir vakit kaldı aslında baktığınızda. Hani yılın sonuna da hani geldik zaten. iki bin yirmi dörtte de çok, e, bir şey kalmadı. E, genellikle bu aylarda hep bir Call of Duty oyunu hani çıkıyordu zaten. E, umarım yani oyun güzel olur arkadaşlar. Benim açıkçası hani bir yılda ne kadar acaba yaptılar diye, e, düşünürken şu aklıma geldi. Sledgehammer Games arkadaşlar bildiğiniz gibi Modern Warfare üçü yapıyor. Vanguard'ın çıkalı ortalama iki yıl oldu. iki iki buçuk yıl oldu arkadaşlar. iki bin yirmi birde çıktı bildiğiniz gibi. Hani Vanguard Sledgehammer Games, e, onu yaptığı için a-, acaba ta o zamandan beri, e, bunlar bence çalışıyordu. Hani Sledgehammer Games özellikle.
E, ama hani Sledgehammer Games'in tarihine baktığımızda işte sadece Modern Warfare üç, e, Advanced Warfare, Call of Duty, bir de arkadaşlar World War ikiyi yaptı. Bir de tabii ki Vanguard'ı yaptı. Hani bu dört oyuna baktığımızda aslında çok da böyle e, Modern Warfare üç tane dışında aşırı sevilen oyunları yok. Advanced Warfare'de tabii ki güzeldi ama bir ara hani seri bir oyundu. World War iki hikayesi çok güzeldi ama bir e, Modern Warfare e, işte şu anki hani çıkanlar üzerinden söylüyorum, iki bin on dokuz gibi, iki bin yani yirmi iki gibi ya da bir Black Ops e, serisi gibi çok ünlü bir yapımlara imza atmadı. E, ondan bir insan bir şüpheli yaklaşıyor e, hani yani ama e, ama tabii ki hani hem Treyarch'ın hem de Infinity Ward'un e, yani her zaman yanında olduğu, bu şirketlerin her zaman birlikte e, koordineli bir şekilde çalıştığı için ondan dolayı benim hani güvenim gene sonsuz. Hani Sledgehammer Games yapıyor diye hani dandik olacak diye bir tabi buradan dalga olmasın. Hani öyle düşünmek de yanlış olur ama hep birlikte e, tabii ki arkadaşlar bakacağız, inceleyeceğiz, oyun oynayacağız. Ben gene oyundan e, size haberler e, aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Çok önemli bir haber olmadığı müddetçe hani ben hani video atmam, onu söyleyeyim. Hani tabii ki betası olur falan, onların e, hemen hani videoları falan gelir. İşte Twitch'te arkadaşlar yayın yapıyoruz her zaman, Twitch'e de, de beklerim. E, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.